Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, Brawl Stars oynuyoruz. İki video atayım dedim bugün. Hatta mümkünse üç video atacağım. Bugün Vakfıkebir'deyim. Trabzon'a gideceğim. Arkadaşlarımla video çekeceğim. Üçüncü videoyu. Ama mümkünse tabii. O da mümkünse. Mümkün değilse çekmeyeceğim. Evet. Brawl Stars'ta e, bir birisiyle arkadaş oldum. Böyle birkaç hafta, birkaç ay arkadaşız Brawl Stars'ta. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım X X Tos X Ros Tiros okunuş biraz değişik. Zor okunuyor ama yine de çok iyi birisi. Türk mü bilmiyorum. Şimdi karakterimi değiştireyim. Şuradan ee, Carl alayım. Tamam, şimdi hazıra bastık. Hadi bakalım. Oyuna devam ediyoruz. Başlayalım. Allah yok. Neredesin? Yokmuş hiçbir yerde. Dur şunun sesini kısalım. Ley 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 ley. Lay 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 lay. Hoppa. Arsenal. Bunu, bunu aldım. Tamam hadi gidelim bakalım. Ha ha. Diyor gel. Çok değişik. Biz İngiliz miyiz öyle diyorsun lan? Türk Türkçe'de. Hayır, kaç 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 kaç. Hayır, sinirlendim ama. Sinirlendim. Kaçamadım. Sana arkadaşım üşüyor. Niye üşüyorsun? Niye üşüyorsun? Üşüyorsun. Şimdi değiştirelim, daha güçlü bir karakter alalım. Bibi. Bibi aldım. Ne alayım? <laughs> Ağlama emojisi attım. Ne diyorsun? Lu ne diyorsun? Lu. Smack attack.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum gelsene buraya. Şşt, ben kime diyorum? Şşt. Oğlum bak. Bak oğlum bak. Ha, böyle ölürsün. Doğdun. Bir on saniye sonra öldüm. Böyle ölürsün. La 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 la. Aa, birisi bizi izliyor. Acaba kim izliyor? Aa! Oğlum adamımı ben kurtarmış oldum şimdi alevlerden. Ulan benim yapacağım şey. Gel gel. Bam bam. Aa, ama olmaz ki. Üf ya. <laughs> Öf ya. Bam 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 bam. Vuramadım. Şimdi hazırsanız başlayalım. Enes Batur'dan. Enes Batur. Enes Batur. Neyse. Gülmek için izle videosunda. Hazırsanız başlayalım. Hadi be. Arkadaşlar Enes Batur'u takip edenler yoruma yazsın. Ben takip etmiyorum. Ama yine de tüm videolarını izliyorum. <laughs> Takip etmek mi? Yorumlara bunu da yazabilir misiniz? Şimdi hayır. Bak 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 olmadı. Bak olmadı. Ah sen sen bak seni korudum, seni korudum. Bak seni korudum. Number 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 number. Hayır. Arkadaşlar bu elden sonra şey dostluk maçında oynayacağız.
Arkadaşlar şey oldu. İkinci sıradayız. Yedi kupa aldık. İkinci olduk. Şimdi dostluk maçında oynayacağız. Arkadaşlar çevrim dışı olmuş arkadaşım. Niye oldu ki? Bir şeyden sinirlendi. O yüzden şey oldu. Ama neyden sinirlendi ki? Hiçbir şey anlamadım ben. Biz de botlarla <laughs> birlikte oynayalım. Şimdi arkadaşlar ben burada haritalar yaptım. T H diye. Ondan sonra da bir, bir artı iki artı bir artı üç artı iki eşittir. Kaçtır? Yorumlara yazabilir misiniz? Böyle bir isim var. Şu <laughs> savaş topu gördüğünüz gibi. Bingöl. Ünlem soru işareti. Ünlem soru, ünlem soru, ünlem soru. Ee, böyle böyle işte. Abi firarda bir de Y nokta B nokta J yani Y B C. Biz biz kendi haritamızda yapalım, yarışalım. Gördüğünüz gibi şu anda haritayı abiş ya abiş abiş firarda haritasıdır bu. Neyse şimdi kazanırız. Başlayalım botlarla birlikte. Ne arkadaş olmayı bilmiyor. Botlar. V S'ye gel lan bot. Lan vuramıyorum lan size. Bam bam. Hayır. Hayır, kaç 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 kaç. Abi ya. Dur sekiz bit alayım. sekiz bit evet çok iyi. sekiz bit alayım ki oradaki kutuları açayım. Nasıl söyleyeyim mi size? Şimdi görürsünüz. Nasıl olduğunu. Gelin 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 gelin. Hoppa. Allah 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 ölme. Ölme abi ölme. Ölme abi ölme. Ölme abi ölme. Hayır. Ben ne yaptım? Buraya koyacaktım onu. Biraz şimdi belanı versin, belanı versin. Ya abi. Üf ya. Sinir ettiniz beni. Sinir ettiniz beni ya. Pıstım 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 pıstım. Şimdi hazırsanız başlayalım.
Nerdim nerdim nerdim. Oğlum ben ben yine öyle yaptım. Allah benim belamı versin, belamı versin, belamı versin. Arkadaşlar şimdi görüntümüzü açıyoruz. Görüntümüzü açalım. Kameramızı. Bakın açtık. Şimdi kameramızı açtık. Hmm. Bu adamı aldık. Ana. Şimdi bot. Pis bot. Din din. Bak. Aha aha aha. Ha. Oğlum bu resmen delirmiş la. Çok acıkmışım. Anne! Arkadaşlar ben bu haritayı düzenleyeyim. Ondan sonra tekrar buluşuruz. Arkadaşlar şey düzenledim. Şimdi bundan bir tane daha oynayacağız. Bir şeyleri değiştirdim. Acaba görebilecek misiniz? Yorumlara yazın. Bu arada Adidas giyiniyorum. Adidas, Adidas takımıyla. Bir takımıyla birlikte. Neredesiniz? Alo? Alo. Neredesiniz? Alo? Tamam. Şimdi buraya geldik. Buraya geldik. Buradan buraya buraya geldik. Oo. <laughs> Arkadaşlar ben bunu değiştirmiştim. Hatırlarsanız böyle yoktu. Böyle değildi. Merhaba Baturay abi. Dublaj gibi konuştu çocuk lan. Abi o kadar canla nasıl öldüm? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. sekiz bit size bir şey diyecek.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Şu anda ben beni görüyorsunuz.
Evet görüyorlar. sekiz bit. Öyle demene gerek yok.
Sen karıştırma onu abiş.
Tamam.
Diyorum ki ben. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız arkadaşlar? Ne olur. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Hadi bay bay.